Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda ikinci el araba fiyatlarını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bunu bir siteden yapacağız. Sahibinden.com'u değerlendirmek istedim bu sefer. Yani birkaç filtre belirledim. Bunlarla birlikte bu filtreleri girerek bazı marka modeller belirledim. Daha çok tercih edilen, Türkiye'de daha çok satılan ve kullanılan araçları belirledim kendimce. Bu araçların fiyatlarına, alt ve üst fiyatlarına bakacağız. Genel bir fiyat değerlendirmesi yapacağız. Bunu da sizlere bilgisayar üzerinde, yani web sitesi üzerinde göstereceğim. 2022 yılının başlarında sayılırız. İlk çeyreğindeyiz, Mart ayındayız arkadaşlar. Mart ayındaki fiyatlar biraz değişiyor gibi bir şey söyleyebilirim. Çünkü şu an dünyadaki olan gündem bu fiyatları da <laughs> değiştiriyor diyebilirim. Sonuçta dolar fiyatında bir yükseklik yok, bir yükseliş yok. Ama buna rağmen sanki araba piyasasında yeniden bir hareketlenme oldu, bir fiyat artışı oldu. Bunun da bağlantısı bence bu dünyadaki sorundan kaynaklı diyebilirim. Hazırsak başlayalım ve fiyatları şöyle biraz göz gezdirelim. Şimdi sahibinden geldik arkadaşlar. İlk olarak şuradan otomobili seçtim. İlk markayı bir belirleyelim. İlk marka modeli. Ondan sonraki kriteri girer. Oradan değiştiririz. Audi'den başlayalım dedim. Audi A3'ü seçtim. Bunun üzerinden şunu bir belirlemek istiyorum. Fiyat değil de yıl olarak maksimum, fiyat olarak minimum 2015 yılı diyorum. Bunu bir belirleyeyim. Bir de kilometre belirleyeceğim. Buna da 100.000 kilometre olsun dedim. Yani son 5-6 yıllık araba, yani 5-6 yaşındaki, işte 7 yaşındaki arabalar olsun istedim. Ve kilometresi de çok olmasın dedim. Son dönemdeki, yani böyle hani daha eski yıllara gidersek o zaman çok daha büyük bir filtre olacaktır. O yüzden 100.000 kilometrenin altında olsun ve 2015 yılından sonra olsun diye bir filtre belirledim. Buna göre ara diyorum. Şimdi ilk başladığımız araç bir sedanı inceleyelim. Audi A3 sedan dedim. Filtremiz 2015 yılı ve üzeri ve 100.000 kilometre altında olacak. Arkadaşlar şimdi şehir seçmiyorum. Sonuçta Türkiye'nin herhangi bir yeri olabilir ve beğendiğimiz arabaları farklı şehirlere de gidip alabiliyoruz. Kaporasını veriyoruz. Bu şekilde konuşuyoruz. Ben şimdi burada bir sıralama yapacağım. Öncelikle fiyata göre en düşük diyorum. En düşük fiyat sedanda 2015 yılı ve 355.000 lira gibi bir rakam çıktı. Arkadaşlar tabii ki şunu da belirtmek istiyorum. Burada hani motor seçeneği önemli fakat Manuel olması ya da işte otomatik olması, aracın kilometresinin biraz daha fazla olması ya da belli başlı parçalarının değişmiş ya da boyanmış olması fiyatını tabii ki değiştirecektir. Bizim için şu an gördüğümüz Audi A3 sedanda minimum fiyat 355 bin lira diye görünüyor. Bir de en yüksek fiyat. Ona göre bir filtre yaptım. Evet, bunda da güzel bir fiyat çıktı. 2021 model. Bu da 1 milyon 175 bin lira bir fiyat var. Sonrasında 2021 yılında 1 milyon 125 bin lira var. Bunda örneğin 2021 yılında 1 milyon 175 bin lira olan aracın kilometresi 8700. Fakat şöyle bir şey belirtilmiş. Hatası sıfır ayarında S-Line denmiş. Buradaki 1 milyon 125 binlik araba da 3700 kilometrede. Evet, kilometresi daha az, fiyatı daha düşük. Bunun da paket kaynaklı, yani edition yazıyor. Bunun da muhtemelen bundan dolayı fiyatı farklı. Şimdi geçelim Audi A3'ün sedanına değil de bir de Sportback'ine bakalım. Audi A3 Sportback'e geldik. Burada da önce en yükseğe görelim. Çünkü en son filtremiz en yüksekti. Şu filtre hiç değişmeyecek artık. 2015 üzeri ve 100.000 kilometrenin altında. O filtreden vazgeçmiyoruz. Sonrasında geldim, işte fiyata göre en yüksek dedik. Audi A3 Sportback'in en yüksek fiyatı 998 bin lira. <laughs> Yani 1 milyon diyememiş de 998 bin lira demiş. Güzel, o da insanları biraz daha şey yapıyor, hani 1 milyon biraz daha korkutucu gibi. Bu fiyat en yüksek görünen fiyat. Burada örneğin bir tanesinde işte 5500 kilometre arkadaşlar. Bir tanesi de 980 bin lira. Bunda da 0 kilometre diyor. Yani şimdi detaylarına girmek istemiyorum. Bu en yüksek fiyatı bu. Çünkü ilana tıklayıp detayları girdikçe insanın içinden de çıkamıyor. O yüzden hemen en düşük fiyata geçiyorum. Audi A3 Sportback'te en düşük fiyat 359 bin lira ve 2015 yılı, kilometresi de 75 bin lira. Yılına ve kilometresine bakarsak aradaki fark sanki biraz uçuk gibi geldi. Ama tabii bu değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi farklı bir markaya geçelim. Şöyle otomobile geldim. Tekrar kriterim devam ediyor. Bu sıralamayı alfabetik olarak yaptım. Hani onu söyleyeyim. Şimdi Citroen'e gelelim. Citroen'de CL modeline bakacağız. Bunun arkadaşlar şöyle en düşüğünü gördük. Fiyata göre en düşük 2015 yılı ve 95.000 kilometrede. Bunun fiyatı 165.000 lira. 165.000 lira iyi bir fiyat gibi görünüyor. Onu söyleyeyim.
Tekrar 2018 olanı arkadaşlar 167.500 diyor mesela. Bu fena değil. Tabi bunların detayları ya da işte paketlerine göre değiştiği için onlara göre değerlendirmeyi siz kendiniz yaparsınız. Fiyata göre en yükseği seçiyorum. Yine Citroen CS modelinde 2021 yılında kilometresi 20 kilometredenmiş. Artık sıfır bir araç diye yazıyor. Biraz işte açılmış, en azından 20 kilometre gitmiş. 362 bin lirada buna bir fiyat verilmiş. Bu marka modelde de durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi otomobil diyorum tekrar. Şöyle ilerledim. Geldim, fiyat var. Fiyatta da neye bakalım? Linea'ya bakalım. Fiat Linea'nın 2015 yılı ve en düşük fiyatı 105 bin lira. Yani 105 bin lira fena bir rakam değil 2015 yılı olan bir araba için. Bunu beğendim diyebilirim. Söylediğim gibi ama yine de detayları insanı bazen ilana giriyorsunuz, aa şöyle de varmış falan diye değiştirebiliyorsunuz. En yükseğine bakalım Linea'nın. Hani Linea zaten böyle wow rakamları olan bir araba değil ama yani fena değil çünkü rakam olarak, fiyat olarak diyeyim. Yine de 105 bin lira da düşük geldi bana. Şöyle en yükseğini sıraladık. O da 2016 yılında 57 bin kilometrede 265 bin lira gibi bir fiyatla satışta. 57 bin kilometre. Şöyle aşağı doğru indim. Bu şekilde 2015 var, 2017 var. Örneğin 2017 bir araç fiyatı bir tık daha düşük. Muhtemelen kilometresi de düşük. Şu aracın daha farklı bir durumu vardır. Bunun başka bir eksiği vardır. Açıklama yok gibi bir yazı var zaten. Sonrasında Ford'a gelelim. Ford'da bir Ford Fiesta'yı görelim. Önce o var. Ford Fiesta'nın en yüksek rakamını görelim arkadaşlar. Ford Fiesta'nın en yüksek rakamı şu an 520 bin lirayla 2016 bir araç ve 24 bin kilometrede 520 bin liraymış. Kırmızı olsun biraz fazla olsun <laughs> diyenlerdenseniz şu güzel bir araba 520 yani artık bazı rakamlar günümüzde hani orta düzeydeki aileler için yüksek rakamlar arkadaşlar. Hani onu sizler de biliyorsunuz. 520 bin biraz yüksek diyeyim Ford Fiesta için yani. Hani tamam evet Ford güzel bir araba. Fiesta da hani Fiesta modeli de güzel ama 500 bin lira mıdır? O artık sizlerin görüşüne kalmış.
Bu şekilde. Yani tabii paketleri de etkiliyor. Yani şimdi şöyle titanyum şeyi görünce tekrardan belirtmek istedim ama yine de 500 bana çok geldi. <laughs> Bunun en düşüğüne bir bakalım. <laughs> Ford Fiesta'nın. Ford Fiesta'nın en düşüğü 2015 yılı. Tabii yıl biraz düştü. O da 165 bin lira ve kilometresi 38 binde. Bu da trend paket, hani boş paket diyebileceğimiz paket. Bu şekilde. Bu Fiesta'yı da burada sonlandırayım. Ford'un başka bir arabasına, Focus'a bakalım. Ford Focus daha çok tercih ediliyor ülkemizde. Ona dikkat ediyorum ben. Yani ben de kullanıyorum şu anda Ford Focus'u. Ama gerçekten şey değil, hani orta sınıf bir araba ve birçok kişinin hani parça bolluğu gibi düşünürsek ikinci elde çok tercih edilen bir araba özellikle. Şimdi 2015 yılı Ford Focus'un önce en düşük fiyatını gördük. 2015 yılında 185 bin liraymış. Bunda da bir anda şöyle bir atlama var. Kilometre 1 diyor. Bu araçta bir farklılık var muhtemelen. Şuna bakalım. 2015 yılı 96 bin kilometrede ve 215 bin lira. Yani şu araçta bir farklılık var. Bence hani pert kaydı bile olabilir diyorum. Yani aradaki farkı, fiyat farkına bakarsak bir de kilometre hani farklı girilmiş. İlan detaylarına girmek istemiyorum. Bir de Ford Focus'un en yüksek fiyatına bakalım. 2017 var. 2017 var 2 milyon. Wow. Kilometresi <laughs> 3500'müş herhalde, sıfır ayarında, yani çok kullanılmamış diye böyle bir fiyatı var. Bir de RS diye belirtilmiş. Şimdi şurada 2020 var. Hadi ben o 2 milyonluğu geçtim. <laughs> O biraz daha ütopik geldi bana. 2020 yılında 0 kilometre ya da işte 10 kilometre olan 725 bin, 715 bin gibi fiyatlar var. Bunlar daha normal ve bence o hani yani şu 2 milyonluğa göre olması gereken bir fiyat diyebilirim. Ford Focus'u da böyle sonlandırayım. Otomobilde tekrar geri döndüm ve Hyundai var sanırım, değil mi bundan sonra? Evet, Hyundai i20. i20'ye bir bakalım. Hala filtremiz aynı. 2015 üzeri ve 100.000 kilometre. Burada da en düşükten başladı. En son en düşüğe baktığımız için. Hyundai i20'nin 2016 yılında 82.000 kilometrede 174.000 liralık bir arabası var. 2016 93.000 kilometrede 175.000 liralık bir arabası var. i20 de güzel, sevimli bir araba ya. Hani tabii bunu da yine söylediğim gibi paketler işte Style, Jump gibi değişiyor. Elite paketi var. Ona göre fiyatlar değişecektir. Şimdi bir de en yükseğine bakalım. Evet, geldik <laughs> çok büyük rakama. Şu ilanı es geçerek <laughs> devam ediyorum. 2021 yılında 19 kilometre diyor. Muhtemelen sıfır ayarında 0 kilometre diye belirtilmiş de işte muhtemelen kullanılmamış, yani alınmış. 485.000 lira bir fiyat verilmiş. Ya da işte 2021 yılına ait Yine 0 kilometre. Bu da 485 bin lira. 2020 yılından göstereyim. 23 bin kilometrede 442 bin lira bir rakamı var. Sonrasında başka bir marka modele devam edelim. Pardon, şuraya, şuradan ilerleyelim. Aa, bu arada BMW'yi unuttum ya. Geri döneyim şuraya. Alfabetik gidiyordum ama BMW'ye geldim. 1 serisi bu arada. Aa, yok, 3 serisine bakmak istiyorum. Oradan biraz fiyat bakalım. 3 serisinde de şöyle 2016 yılında 420 bin, 2015 yılında 450 bin diyelim. Yani yuvarladım. Bunun gibi işte paketler yine değişiyor arkadaşlar. Şimdi 3 serisinde, BMW 3 serisinde en yükseğe bakalım. En yüksek 1.990.000 bir rakam var. 2021 yılı ve 1000 kilometre kullanılmış sadece. En yüksek fiyatı da bu şekilde. Sonra BMW'den sonra yine şöyle aşağı doğru ineyim. Opel'e geçelim. Opel'de Astra'ya bakacağım önce. Astra'nın en yüksek fiyatını gördük. Filtre orada kaldığı için. Opel Astra'nın en yüksek fiyatı ve 375 kilometre ile 595 bin lira, 600 bin lira diyebilirim buna yani direkt. Sonrasında işte 2021 yılı var. Bu da 0 kilometre diye belirtilmiş. Otomatik. Ya işte kriterler tabii buna göre değişecektir. Hani sunrooflu, otomatik, işte dolu paket, boş paket, edition, dynamic, ne bileyim hani bunlar değiştiriyor fiyatları tabii. Bu da 550 bin lira. Yani şu 0 kilometre ayarında denen otomatik araba 550 bin lira. Şimdi Opel Astra'nın bir en düşüğüne bakalım. Opel Astra'nın en düşüğü 183 bin lira. 2016 yılı ve 78 bin kilometrede arkadaşlar. Şimdi Opel'den bir de Corsa'ya bakalım. Opel Corsa'nın en düşüğünü gördük. 2015 yılı 79 bin kilometre ve 165 bin lira. Küçük bir araba. Opel Corsa küçük araba tercih edenler için böyle hani fiyat olarak da hesap edersek güzel bir araba. Şimdi Opel Corsa'nın bir de en yükseğine bakalım. 2021 yılı 1000 kilometre gidilmiş, kullanılmış ve 550 bin liraya satılıyor. 2021 yılı 0 kilometredenmiş. Bu da 535 bin lira arkadaşlar. Gibi. 550'den başlayıp aşağı doğru iniyor fiyatlar. Şimdi başka bir modele geçelim. Şöyle Opel'den aşağı doğru inersek Evet, Peugeot. Peugeot'dan da 208'e bakalım. 208'in en yüksek fiyatı 2021 yılı 100 kilometre. Kullanılmış sanırım. Artık detayları vardır tabii ilanın içerisinde. 0 kilometre başlıkta 0. Muhtemelen buraya 0 giremediler mi acaba bilmiyorum. 100 işaretlenmiş. 565 bin lira fiyatı. En yükseği bu şekilde. Burada da yine 2021 fiyatı 565 bin lira diyebilirim. En düşüğüne bakalım. Peugeot 208'in en düşüğü 179-180 bin lira gibi bir rakam. 2016 yılı ve 59 bin kilometrede. Sonra otomobil dedim tekrar. Peugeot'dan sonra ne var? Porsche değil. <laughs> Renault'a bakalım. Renault'dan Clio'yu bir seçelim. Clio'nun en düşük fiyatı 160 bin lira, 2015 yılı 69 bin kilometrede. Bir başka değişensiz diye belirtilmiş 2015 yılı 89 bin kilometrede ve 164 bin lira bu da. Joy paket bu arada. Renault Clio'nun en yükseğine bakalım. En yükseği de 495 bin lira ve 3200 kilometre yapılmış 2020 yılı. 2021'i var mı? Yok. 2019-2020 yıllarında fiyatlar 480 bin, 490 binden aşağı doğru düşüyor arkadaşlar. Sonrasında Renault'da neye bakabiliriz? Bir de Megane'a bakalım. Renault Megane'da en yüksek fiyat 2021 yılı 0 kilometre diyor mu? İşte 30 kilometre diye belirtmiş. 30 kilometre diye belirtilmiş 2021 yılı ve 709 bin lira gibi bir fiyatı var. 2020 yılındakinde de 3000 kilometre kullanılmış ve o da 700 bin lira. Yani yuvarladım. Bunun da en düşüğüne bakıyorum yine. Renault Megane'ın en düşük fiyatı 2016 yılında 90 bin kilometrede 195 bin lira ya da işte 2016 yılı 100 bin kilometrede 205 bin lira. Aradaki fark Joy artık her neyse ilanı açınca o zaman <laughs> görürsünüz aradaki 10 bin lira farkın neden olduğunu. Sonra neye geçelim? Renault'dan değil de şöyle aşağıya indim. Seat var. Seat'a bakalım. Seat'ta da Leon. Seat Leon'a bir bakalım. Seat Leon'un en düşüğünü gördük. <laughs> En düşüğü 400 bin demiş ama yok, bu bir ilandır diye en üstte. Yani hani buna bir özellik yapılmıştır. O yüzden en üstte çıkıyor. En düşüğü arkadaşlar 250 bin lira.
Bu da 75.000 kilometrede ve 2016 yılı. 2015 yılında da 98.000 kilometrede 260.000 lira. Bu en düşük Seat Leon'un en yükseğine bakalım bir de. Bu da iyi bir rakam çıkar diye düşünüyorum. Evet. <laughs> Tahmin ettiğim gibi 990.000 lira diyor. Seat Leon'un 2018 modelmiş bu arada. 42.000'de ve 990.000 lira. Bu da biraz yüksek geldi bana. 2021'ine bakalım mesela. Hatasız boyasız diye belirttim. Şöyle aşağı indim bilerek. 2021 yılında 181 kilometrede 742.000 lira. Yani şöyle şu kısım 750.000, 742 binlikler en yüksek fiyatı diyebilirim. Şimdi şuradan tekrar otomobilye dönüyorum. Seat'tan sonra neye bakalım? Gelelim Seat'a. Skoda'ya gelelim. Skoda'da önce Octavia inceleyeceğiz. Genel olarak en yüksek fiyat söyleyebileceğim bence 860 bin ya da 800 bin lira civarı diyebilirim. Şimdi Octavia'nın bir de en düşüğüne bakalım. O da 2016 yılı da 86 bin kilometrede 250 bin liralık bir araç. Skoda'dan bir başka araca daha bakalım. Superb'e bakalım. Superb'in en düşük fiyatını gördük ilk önce. 2017 yılı şu araç 53 bin kilometrede ve 337.500 lira bir fiyatı var. 2016 yılında mesela 99.500 kilometrede 350.000 liralık bir araç daha var gibi. Superb'in de en düşük fiyatları bu şekilde. Superb'in en yükseğine bakalım. O da yüksek. <laughs> En yükseği yüksek. <laughs> 1.540.000 lira ve 2022 demiş ama buna. Oh, bu 2022'ymiş. Yani özetle bu 2022. 2020'ye gelelim biz. 2020 yılında şunu inceleyelim biz. 610 kilometrede 1.500.000 lira bu da. Sonra başka markaya geçelim. Toyota. Toyota Corolla'ya bakalım hemen. En yüksek fiyattan başladık. Toyota Corolla'nın 2021 yılındaki bir arabası 636.000 lira. Yine 2021 yılında bu da 3000 kilometre yapılmış. Bu da 635.000 lira gibi. Toyota Corolla'nın en düşüğüne bakalım. En düşüğü de 2016 yılında 94.000 kilometrede ve 182.000 lira bir fiyatı var. Fena değil Toyota Corolla Yani hani sedan olarak değerlendirdiğimizde güzel bir araba aslında. Fiyat da fena değil diyebilirim. Çünkü bazı arabalarda gerçekten çok yüksek. Tabii bu arabanın markanın kalitesine şeyine göre değişiyor ama yine de hani 2016 model bir araba için, çünkü bazı araçlar örneğin 2005 yılındaki bir farklı marka modelde şu rakamları ödüyorsak ki ödüyoruz, 2016 yılındaki şu aracı da belki düşünebilirsiniz. Şimdi ben tekrar buradan çıktım. Geldik Volkswagen'e. Volkswagen neyden başlayalım? Hop, Golf'ten başladım. <laughs> Volkswagen Golf'ün en düşüğü 2015 yılı ve 44.000 kilometrede 250.000 lira. Benim trendim. <laughs> Benim hani gönül bağı kurduğum araba diyebilirim. Volkswagen Golf güzel araba ya. 2015 yılı 68.000 kilometrede 265.000 lira bir fiyatı var. En düşüğü bu şekilde konfortla, gerçi paketleri var. Neyse, paketlere girmiyorum. En yüksek fiyatına geldim. Golf'ün en yükseği 1.400.000 lira. Harika bir renk. Sonrasında Volkswagen'de devam edeyim. Volkswagen'de Passat'a bir bakalım. Jetta da var da neyse. Passat'ın en yüksek fiyatına bakalım. 2020 yılı 2000 kilometrede ve 1.850.000 lira bir fiyatı var. Sonra işte 4000 kilometrelik yine o da 1.800.000 lira gibi bir rakamda. Passat'ın en düşüğüne bakalım. Passat'ın en düşüğü de 315.000 lira fiyatta ve 95.000 kilometrede, yılı da 2016. 2015 var bir tane. O da 94.000 kilometrede ve 345.000 lira. Buradan başlıyor Passat'ın fiyatları. Volkswagen'e döndüm. Volkswagen Jetta'ya bakacaktık, onu unuttum. Jetta'ya geldim. Jetta'nın en düşük fiyatından başlıyoruz. 2017'si var burada. 92.000 kilometrede ve 215.000 lira. Şu 2015'e bakabiliriz. 2015 var. 72.000 kilometrede ve 232.000 lira. Bu da işte mesela şu fiyat düşük çünkü ağır hasar kaydı var ve komple boyalı demiş. Ona göre değişiyor işte arkadaşlar. Siz detaylarına bakarsınız. Hani en düşük fiyat şu an için 215.000 lira gibi görünüyor. Bir de Volkswagen'e tekrar döndüm. Polo'ya bakalım. Volkswagen iyi bir grup bence ya. Volkswagen'in en düşüğünü, yani Volkswagen Polo'nun en düşüğünü gördük. 2017 modelde 96.000 kilometrede yaklaşık 189.000 lira bir fiyat verilmiş. 2015 yılı var. O da 76.000 kilometrede 194.000 lira fiyatı.
En düşüğü demiştik. En yükseğine bakalım. Volkswagen Polo'nun en yükseği 613 bin lira 2021 model. 2022 çıkışı diyor bu arada, full artı full. Yani bu son model diyebiliriz bu arabaya. 2021 yine bunu da 0 kilometre demiş. Buna da 600 bin lira gibi. 600 binden başlıyor. İşte 560 gibi böyle düşüyor. En yükseği 600 bin lira arkadaşlar. Volkswagen'den de çıktım. Neye bakalım? Tamam. Volvo'ya bakalım. Son olarak Volvo'dan bir model inceleyelim. O da ne olsun? S60 olsun. Tamam. Volvo S60 en yükseği. Tamam, zirvede bırakıyoruz falan diye. <laughs> Volvo S60 çok güzel bir sedan. Zaten Volvo'nun hani sağlamlığı şeyi, bunları çok detaylarına girmeye gerek yok. Yani özellikle hani biraz da kendi tercihime göre de belirliyorum ama bunları şu da var. Hani Türkiye'de daha çok tercih edilen arabaları seçtim diyebilirim. Şimdi Volvo S60 ile ilgili bir yorum yapmadan geçemeyeceğim. Şu ön kısmı çok güzel. Yani çok güzel. Ben böyle söyleyeyim, siz de öyle bir inceleyin. Hani eğer incelemediyseniz bunun 2021 yılında işte 0 kilometre diye belirtilmiş. Fiyatı 1.460.000 lira. Yine başka 2021 yılında var. O da 9600 kilometrede 1.400.000 lira. Ya da yine 2021 yılı 0 kilometre denmiş 1.380.000 lira gibi bir fiyatı var. Tabii arasındaki farkları ilanlardan inceleyebiliriz. Son olarak arkadaşlar bunun da en düşük fiyatına bakalım. Volvo S60'ın en düşüğü 365.000 liraymış. 2015 yılı 22.800 kilometrede ve fiyatı da 365.000 lira. Sonra 2016 yılında var yine bir 98.000 kilometrede, o da 415.000 lira gibi bir rakam. Arkadaşlar inceleyeceğim, bahsedeceğim araçlar bu videoda bu kadar. İkinci el piyasası hareketli durmuyor. Sebebi artık yurt dışından arabaları getiriyoruz mecburen ve bu kaynaklı işte dolar ya da dünyada olan herhangi bir sansasyon, işte virüstü ya işte hani aklınıza ne gelirse bunların hepsi bu piyasayı değiştiriyor. Yani hani işte sıfır arabanın gelme durumuna göre ikinci ele bir muhtaçlık oluşuyor diyebilirim. Bir de yani insanların artık birbirinden etkilenişi midir nedir bilmiyorum. Bazı bu tarz sitelerde ya da araba pazarlarında bile bunu benim gözlemlediğim şey bu. Hani belki de sizler için böyle değildir ama Hani şu araba benimkinden bakıyor kilometresine ya da işte bu araba bu fiyat ederse benimki bundan 2000 yüksek eder, işte 3000 yüksek eder gibi bir fiyat katlama söz konusu. Ya da ülkemizde bazı şeylerin fiyatı arttığında nedense bir anda araba fiyatları da ekstra ekstra artmaya başlıyor. Umarım bu olay kısa sürede çözüm bulur. Yani bu kadar yüksek fiyatlar, evet bazı arabalar bazı fiyatlara edebilir ama orta sınıf ailelerin bu tarz arabalara ulaşması günümüzde ne yazık ki biraz daha zorlaştı ve bazı rakamlar gerçekten diyorum ya, orta sınıf ailelerin alabileceği değil de böyle ütopik rakamlara doğru çıkmış durumda. Umarım video faydalı olmuştur. Ben biraz böyle bir araştırma yapıp sizlere de bir derleme olsun istedim bu videoda. Umarım video sizler için faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.